Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tereyağlı peynirli su böreği hazırlayacağım. Böreğimizin hamuru için 7 adet yumurta kullanıyoruz. Ve yarım çay bardağı kadar su. Su bardağı da unumuz var. Daha sonra fazladan unu ilavesinde bulunursam onu da videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hamurumuzun oldukça özlü ve sert bir hamur olması gerekiyor ki böreğimiz lezzetli, güzel olsun. Ve 2 tepeleme tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Hamurumuzu karıştırıyoruz güzelce. Biraz daha un ilavesinde bulunuyorum. Şimdi elimle yoğuracağım hamuru. Su böreğinin hamuruna su fazla kattığımız zaman orijinalliğini yitiriyor. Ve olmazsa olmazı tereyağıdır. Margarinle kesinlikle su böreği yapılmaz. Görüldüğü gibi su böreğimizin hamuru şimdiden sapsarı bir hamur. Çünkü sadece yumurtayla yoğrulduğu için. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Hamurumuz son derece özlü bir hamur oldu. 10-15 dakikadır bu şekilde yoğuruyorum. Yumurtalı bir hamur olmasına rağmen tezgahımıza görüldüğü gibi yapışmıyor. Şimdi hamurumuzu şöyle uzatıyorum. 14 eşit parçaya ayıracağım ve yaptığım bezeleri 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Bir yumurtadan 2 beze çıktığını düşüneceksiniz. O şekilde ayarlıyoruz. 40 santimlik tepsiyle, büyük fırın tepsiyle bir tepsi su böreğimiz oluyor. Dinlenen hamurumuzun çok daha rahat açıldığını göreceksiniz. Çünkü sert olduğu için açılması kolay olmuyor. Ondan dolayı muhakkak dinlendirmemiz gerekiyor. Hafif tezgahımızı unlayıp şöyle küçük küçük bezeler alıyoruz.
Hamurumuzu 14 eşit parçaya ayırdık. Şöyle hepsini tepsiye yerleştirdim. Üzerini kapatıyorum. Hamurumuz bir 10-15 dakika kadar dinlenecek. Biz o arada iç malzemesini hazırlayalım. Sizin içini peynirli yapacağım. İsterseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Bunun için 600 gram tam yağlı beyaz peynir kullanıyorum. Peynirlerimizi bir çatal yardımıyla veya eziciyle güzelce eziyoruz. Arzu ederseniz rendeleyebilirsiniz de. İçerisine de yarım demet maydanoz ekleyeceğim. Peynirimizin içerisine maydanozumuzu da ekliyoruz. Böreğimizin içi hazır. Şimdi yufkalarımızı açmaya geçelim. Bezelerimiz iyice dinlendi. Görüldüğü gibi gayet yumuşadılar. Şimdi bunları pasta tabağı büyüklüğünde küçük küçük açıp tekrar 10 dakika kadar gene dinlendireceğiz. Şöyle merdane ile çok fazla bastırmadan zaten kendisi kolayca açılıyor. Daha sonra dinlenen hamurumuzu tekrar alıp tepsi büyüklüğünde açacağız. Bütün bezeleri aynı şekilde açıyoruz. Bu kadar yeterli. Bütün hamurumuzu aynı şekilde açtık. Üst üste bırakıp dinlendiriyorum gene 10 dakika. Yalnız dinlendirirken üzerini iyice kapatın. Hava alıp hamurumuz kurumasın hamurlarımız. Kendisini bu şekilde hamur daha iyi bıraktığı için yufkaları açmamız çok kolay olacak. Üzerinde iyice kapatıyoruz. Dinlenen hamurlarımızı alıyoruz. Şöyle ters düz yapıyoruz. Böylece ilk açtığımız bezemiz en üste gelmiş oluyor. Ve başlıyoruz tek tek açmaya. Mümkün olduğunca ince açmaya dikkat edin. Çünkü suya girdiği zaman yufkayı haşlamak için suya aldığımız zaman kalınlaşıyor. Ondan dolayı ince olması gerekiyor yufkalarımızın. Şimdi inceliğini de göstereceğim sizlere. Tepsiden büyük olması önemli değil. Çünkü haşladıktan sonra buruşturarak tepsimize yerleştiriyoruz.
Yapışmaması için ara ara unlamamız gerekiyor. Yufkamızın inceliğini görüyorsunuz. Açtıkça üst üste bir tepsiye yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da kurumaması için yufkalarımızın üzerini kapatıyoruz. Son yufkayı da açtım. Şimdi bütün yufkalarımızı tek tek haşlayacağım. Böreğimizi yağlamak için 200 gram tereyağım var. Tereyağımızı eritiyoruz ve üzerinin köpüğünü aldıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi yağımızı eritiyoruz. Şimdi yağımızın köpüğünü alıyoruz. Tamamen aldıktan sonra içerisine klasik çay bardaklarıyla bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle. Sıvı yağı eklememizin sebebi tereyağının tadını hafifletmesi. Önce tepsimizin altını yağlıyoruz. Yağladığımız tepsinin üzerine ilk yufkamızı kuru sereceğiz haşlamadan. Böylece diğer yufkaların fazla suyunu almış oluyor. Şöyle tepsinin ebatına göre buruşturarak yayıyoruz yufkalarımızı ve tekrar yağlıyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine 2 tepeleme yemek kaşığı tuz atıyoruz. Suyumuzun oldukça tuzlu olması gerekiyor ki yufkalarımız dağılmasın. Şimdi yufkamızı haşlıyoruz. Önce sıcak suya şöyle 1-2 saniye kadar haşladıktan sonra yufkayı hemen çıkarıyoruz. Bakın yufkamıza hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Direkt soğuk suya. Soğuk suya aldıktan sonra yufkamızın suyunu şöyle elimizle iyice alıyoruz. Daha sonra da tepsimizin altına sereceğiz. 14 adet yufkamız var. 7 tanesini tepsimizin altına, 7 tanesini de üstüne sereceğiz. Peynirimizi döktükten sonra her tepsimiz yufkamızı 2 yemek kaşığı yağla yağlıyoruz. Böylece yağı tam eşit oluyor ve fazla gelmemiş oluyor. Şu şekilde.
Yağı her tarafına gezdiriyoruz yufkamızı. Tam ortasına geldi. 7 yufkamızı haşladık. Üzerine peynirimizi döküyoruz ve her tarafına tepsimizin yayıyoruz. İsterseniz sade peynirli de yapabilirsiniz. Maydanoz katmanıza gerek yok. Tamamen kendi damak zevkinize kalmış bir şey. Peynirimizin üzerine tekrar kuru bir yufka seriyoruz. Bunu da yağlıyoruz ve diğer yufkalarımızı haşlayıp üzerine yerleştireceğiz. Kuru sermemizin nedeni diğer yufkalarımızın, haşladığımız yufkaların fazla suyunu alması için. Son yufkamızı da haşlayıp tepsimize yerleştirdim. Yufkamızın üzerini iyice yağlıyoruz. Daha sonra bir bıçakla şöyle birkaç yerinden küçük küçük delikler açıyoruz. Böreğimiz fırına gitmeye hazır. 200 derecelik fırında önceden ısıtılmış 20 dakika pişiriyoruz. Daha sonra fırınımızın ayarını 180 dereceye alarak 30 dakika daha pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi böreğimiz çıktı. Tel tel olmuş. Kat kat bütün katları, herhangi bir yapışma yok. Tereyağlı su böreği bu şekilde oluyor. Böreğimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız.